Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi pazartesi, çarşamba, cuma üç hissenin detaylı teknik analizini yapıyorum. Bugün de cuma haftalık kapanış. E, teknik analizde yarın içinde üç hisse inceleyeceğim. Çünkü e, aşırı hareketler yaşandı bildiğiniz gibi dün ve bugün. Dün belki e, neden video çekmeyin diyen arkadaşlar olabilir. Ben pazartesi, çarşamba, cuma yapıyorum videoları arkadaşlar. Hem de e, en azından panik duygunuzda belki e, yenmenize yardımcı olmak içindir diyebiliriz. İki günde bir. Salı, perşembe, pazar günleri de bir dakikalık short videolarda takipçilerden gelen istekleri kısaca analiz etmeye çalışıyorum. Ee, dediğim gibi bugün, yarın da, bugün üç hisse Sasa, Hektaş, Kozal, yarın da üç hisse çekeceğim. Yarın da yine büyüklerden olacak, uzun zamandır çekmediklerim. Ee, Petkim olabilir. Bakacağım e, yorumlara göre. Daha sonra pazar günü de bu pazar e, kalanları da canlı yayında arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa bu sefer sizlere hızlı hızlı analiz edeceğiz. Canlı yayın pazar günü, yani iki gün sonra saat yirmi birde herkese açık. E, abone olan olmayan, takip eden etmeyen, duyan duymayan tamamen ücretsiz bir canlı yayın yapacağız. Orada hisselerinize bakacağız. Şimdi Sasa'dan başlayacağım. Sasa'yı zaten e, yeni gören arkadaşlar varsa, yeni gelen varsa eski videolarımdan bakabilir anlattıklarıma. Şimdi buradan eski videolarımda anlattığım seviyeleri de size tekrar edeyim. Yeni gelen arkadaşlar, ilk defa izleyen arkadaşlar varsa. Ben e, Sasa'yı çekmeye başladığım zamanlar Sasa yanlış hatırlamıyorsam şuralardaydı arkadaşlar ve burada bir seviye vermiştim. Demiştim ki bu benim trend takipçim, bakın yeşil. Bu geçilemedikçe Sasa'da yükseliş beklemeyin demiştim. Bu yirmi bir Aralık e, civarı fiyat, yirmi bir Aralık ve yirmi iki Aralık. Yani bu değer geçilemezse yükseliş beklemeyin ne demek arkadaşlar? Bu değer geçilirse yükseliş devam edecek. Bunun altında ya yatay ya da düşüş olacağı için vakit kaybı, yani gidip de bu değerin altında şuradan bir alım yaparsanız burada yaşayabileceğiniz vakit kaybını, e, dönene kadar yaşayabileceğiniz vakit ve para kaybını sadece size burada belirtmiştim.
E, tabii istediği gibi istediği şekil yatırım yapmak herkes için kendine özgü. Ben sadece olacakları teknik analizin bana gösterdiklerini size burada tercüme ediyorum. Buradan sonra da zaten bu değeri geçemeyince fiyat aşağı gitmiş. Şimdi bakalım aşağıda destek noktaları nereler, e, nereler önemli, nerelerden dönebilir, nerelere kadar tepki alabilir. Bunları şimdi yorumlamaya başlayalım. Daha önce hep yükselişlerde söylemiştim. Benim beyaz çizgimin üstü fiyatın şişme bölgesi. Aynısı arkadaşlar tersi için de geçerli. Yani burada şu işaretleyeceğim yer, şimdi göreceksiniz buradaki kırmızı bar. Burada zaten fiyat ben artık daha aşağı gidemeyeceğim deyip beyaz kesikli çizgimin dışına çıktığı için ertesi günde arkadaşlar bu şişme bölgesinin tekrar içine atmış. Ben fazla düştüm deyip tekrar beyaz kesikli çizgimin içine girmiş. Şimdi burada aşağıda gördüğüm önemli destek şu bir kere seksen altı kırk altı noktası. Buraya gelirse bu bölgede bu bölgede bir destek bölgesi oluşturması ilk temasında beklenebilir arkadaşlar. Nerede? seksen altı kırk altı aşağı seviye. Şimdi daha yakın dirençlerimi açacağım. Daha yakın seviyeleri açacağım. Daha az marjlı gün içi alıp satan, alım satım yapan arkadaşlar olabilir. Şimdi arkadaşlar eğer başlayalım. Fiyat aşağı gelirse ile başlayalım. Daha sonra da fiyatın e, destek nereden destek alabileceği ve gidebileceği yerleri konuşalım. Şimdi aşağıda şu bölge arkadaşlar, eğer olur da fiyat bu bölgeye girerse bakın girmiş, ertesi günü çıkmış. Bu bölgede kalıcı olamamış. Bu bölge neresi? seksen iki elli bir. Üst sınırda doksan iki sıfır iki. İçeride de seksen altı kırk altı kuvvetli desteği var. Bu bölgeye girerse arkadaşlar bu bölgede şu tarz hareketler görebilirsiniz. Bu tarz hareketler görmeniz mümkün olacaktır. Ta ki seksen iki elli bire kadar buradan tekrar seksen iki elli bire gelse bile doksan ikiye tekrar sekme şansı doğar. Bu değerin altına gelirse, yani seksen iki elli bir aşağı kırılırsa o zaman farklı şeyler konuşuyor olabiliriz. Beni yorumlarda uyarın, onu güncelleriz. Yani bunun şartı seksen iki elli bir altı kapanışlar, kırmızı barlar olur da görmeye başlarsanız göreceksiniz demiyorum. Burada peki aşağıdaki seviyeleri, bölgeyi konuştuk. Bu bölgede zikzak yatay hareketi yapabilir. seksen altı kırk altı önemli destek dedik. Peki buradan bir tepki almak istiyorsam ben yukarı doğru nerede görmeliyim fiyatı? Bir kere bu bölgeye fiyat girmeli arkadaşlar. Yani doksan beş kırk beşin fiyat üstüne atmalı. Bu bölgenin üstüne atsın ki hatta burada yatay yapsa bile, bakın şu şekilde barlar görseniz bile arkadaşlar, bu bölgede yatay yapsa bile bu tepki için yükseliş demiyorum bakın, tepki, yani tepki hareketleri sınırlıdır. Yükselişler boğa trendi olarak gider.
doksan beş kırk beş üstünde burada yatay barlar görseniz bile arkadaşlar bu e, yukarı tepkinin bir hazırlığı olarak algılanacaktır. Bu da kırk, doksan beş kırk beş seviyesinin üstüne atıp burada kalıcı olmalı. E peki burayı da kırdığı zaman eğer olur da fiyat burada yatay yaptı. Şu şekilde bir hareket gördünüz. Daha sonra bunun üst sınırı doksan sekiz yirmi üçü de kırdığı zaman arkadaşlar tekrar yüz on bölgesini, karar bölgesini hedef alacaktır. Yalnız burada dikkat edin. İşaretlediğim yere bakın. bir, iki, üç, dört bar denemiş ve kıramamış bu direnci. Bakın önemine bakın burada. Gördüğünüz gibi bir savaş var. Kafayı vurmuş vurmuş dört gün boyunca kıramayınca mecburen aşağı salmış. O yüzden bu direnç çok önemli bir direnç olarak Sasa'nın karşısına çıkacak arkadaşlar. Bunu lütfen not edin. Burada bu tarz hareketleri görürseniz şaşırmayın diye diyorum. Ee, eğer olur da bu direnci bu sefer buradaki gibi e, geçemeyip aşağı salma değil de bu direnç kırılırsa, yani yüz on kırılırsa arkadaşlar maksimum orta vade tepkisi şu işaretleyeceğim noktaya kadar olur. Yani e, yüz otuz üç civarı şu an. Tabi bu fiyat hareketine göre değişecektir her gün geçtikçe. Maksimum tepkinin olacağı yer bu. Neden bu diyorum? Çünkü trend bakın değişmiş. Burada demiştim yeşil altında kaldığı sürece trend boğadan ayıya geçer demiştim. Geçmiş. Şu anda bo ayı, e, pardon ayı trendindeyiz. Yani burada yüz on kırılsa bile yukarı yüz otuz üç civarı en fazla şu an e, yakın vadede gideceği yer gözüküyor. yüz otuz üç bölgesine gelirse de buradan aşağıya tekrar bir tepki, kar realizasyonu gelir arkadaşlar. Bu bilgi çok çok önemli. Şimdi e, Hektaş diyorum Sasa'dan sonra. Hektaş diyelim. Onu da hep Sasa ile birlikte çekiyoruz çünkü. Kardeşleri ayırmayalım. E, tekrar büyütüyorum rakamları daha iyi görmeniz açısından. Trend takipçimizi açalım. Destek direncimizi açalım. Şimdi burada demiştim e, Hektaş'ta da. Bakın şu bölge trend desteğim. Turuncum. Bunu da turuncuyla çizeceğim. Kafanızın karışmaması açısından. Bu bölge arkadaşlar önemli. Neden önemli? Çünkü bakın işaretleyeceğim yere bakın. Anlayacaksınız. Pardon. Şöyle. Bu bölgede arkadaşlar bakın buradan nasıl bir destek almış. Altına sarkmalar olsa da hiçbir zaman altında kapanış yapmamış Hektaş. Burası da neresi? otuz bir altmış üç. Burası şu an güzel bir destek konumunda. Kırılırsa alta yirmi dokuz elli yedi. Burada da güzel bir destek var. Neden güzel bir destek? Çünkü hissenin geçmiş hareketlerine bakıyorum.
Dirençken geçilememiş, yani güçlü bir dirençmiş. Geçildikten sonra da ne olur? Güçlü bir destek olur. Neresi? yirmi dokuz elli yedi. İlk temasında buradan bir destek almasını beklerim arkadaşlar. Bunu e, söyleyelim. Fakat şimdi gel gelelim e, diğer hareketlere, aşağıdaki seviyeleri konuştuğumuza göre. Şimdi arkadaşlar önemli olan yer ilk bölge otuz dört elli dört üstü kalıcılık. otuz dört elli dört üstü kalıcılık bana neyi getirir? Yükseliş trendini devam ettirir mi? Hayır. Bana ilk adımını bunun, yani yükseliş trendine başlaması için ilk tepkiyi otuz yedi altmış ikiye kadar olan tepkiyi bana verir. Buradan sonra bakacağım şey de otuz yedi altmış iki üzeri kalabilecek mi? otuz yedi altmış iki üzeri ben bu barları burada görebilecek miyim sorusunu bana verir. Nedir bunun şartı? otuz dört elli dört üzeri kalıcılık otuz yedi altmış ikiye götürür. Burayı geçemezse otuz yedi altmış iki çok önemli bir bölge. Burada yaşanan savaşı görüyorsunuz. Bu bölgeyi geçemezse arkadaşlar tekrar bir alt desteğe çekilir. Bu da otuz beş doksan olur. Bu desteği kırarsa, pardon direnci kırarsa, otuz yedi altmış iki direncini kırarsa beni e, yorumlarda uyarın. Burada kapanışlar başlarsa yukarıdaki seviyeleri konuşuyor olacağız arkadaşlar. Hektaş'ta bu şekilde. Şimdi e, son olarak da Kozal diyelim. Kozal'a da bakalım. Kozal'da da sert hareketler oldu. Kozal'da da yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar e, demiştim ki beş yüz altmış beş seviyesi çok önemli. Üstünde kaldığı sürece olumlu. Hatta şuradayken de şu bölgeyi çizmiştim. Tahmini olarak şuralardı. Geçmiş videolara bakıp izleyebilirsiniz. Bu seviyelerde, yani şurada bir bölge işaretlemiştim. Bu bölgenin üstü kaldıkça bir sıkıntı yok demiştim ki zaten üstünde. Yani e, olumsuz bir durum yok. Trend takipçim de bu bölgeye yaklaşacak demiştim. O da yaklaşmış. Şu an beş yüz altmış beş kozalcılar için pivot bölge. Pivot bölge ne? Üstünde varım, altında yokum demek. Yani üstünde yükseliş, altında da düşüş trendini tetikler. Yalnız dediğim gibi bakın şuradaki hareketler sizi, şuradaki hareketler sizi kandırmasın, yanıltmasın. Burada ne yapılmış? Bir gün desteğin altına çekilmiş, kapanış ertesi gün hemen bu bölgenin üzerine atmış. O yüzden beş yüz altmış beş bölgesi niye önemli diyenlere şu iki hareketi göstermem büyük ihtimal fikir verip yeterli olacaktır. O yüzden tek günde yargılamayın arkadaşlar. Şimdi bu bölge çok önemli. Bu bölgenin altına sarkarsa ne zaman korkmaya başlamalıyım derseniz arkadaşlar burada bu şekilde kapanışlar, kırmızı barlar görmeye başlarsanız Burada artık yolculuk, kalıcılık fiyatı aşağı çekecektir. Eğer burada kalıcı olmaya devam ederse göreceği destek dört yüz kırk dört olur orta vadede. Buna dikkat edelim. Şimdi daha yakın seviyeleri de açıyorum. Peki bu bölgenin bu bölgenin üstünde kalırsa, bu bölgenin dediğim gibi beş yüz altmış beşin üstünde kaldığı her günde fiyat gözünü yedi yüz sekize dikecektir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şartlar ne? Tekrar anlatıyorum Kozal için. Şuraya kadar olan hareket normal arkadaşlar. Sarksa bile karar bölgesinin altına. Burası da neresi? beş yüz otuz dokuza sarksa bile normal. Buralardan zaten gördüğünüz gibi bakın tepkiler gelmiş. Altı kapanışlar gelmemiş. Eğer olur da olur da beş yüz on sekiz altı kapanış başlarsa Kozal'da, bu barları burada görmeye başlarsanız o zaman arkadaşlar o zaman bu desteğe çekilmesi mümkün olur. Nedir şartı? beş yüz on sekiz altı ben kırmızı barlar görmeye başlarsam dört yüz kırk dörde kadar gidebilir. Burada yukarıdaki seviyem beş yüz altmış beş üstü kaldıkça olumlu, hiçbir sıkıntı yok. beş yüz otuz dokuza sarksa bile sıkıntı yok. beş yüz altmış beş üzeri kaldıkça orta vade ve yeni hedefi yedi yüz sekiz olacaktır arkadaşlar. Kozal'da bu şekilde. E, tüm hisselerde dediğim gibi size e, böyle günler için, dünkü gibi ve bugünkü gibi günler için ben hem alt seviyeleri veriyorum hem de üst seviyeleri veriyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz üzere hangi gün lazım olacağı belli olmuyor. Bunlar aslında normal hareketler. Her zaman borsa yükselmez, her zaman da düşmez. Bu yüzden tüm destek ve dirençleri bizim bilmemiz, aklımızda bulundurmamız sizlerin ve benim faydama tabii ki. Ben sizi burada ayrı, kendimden ayrı bireyler olarak görmüyorum. Hepimizi aynı gemide olarak görüyorum. Biz hepimiz burada yatırım yapıyoruz. Farklı miktarlarda, farklı şekillerde, farklı tutarlarda ama ben herkesi izleyen arkadaşları da düşünerek bir aile olarak görüyorum. Samimi söylüyorum bu konuda. O yüzden ben her seviyeleri vermekle yükümlü görüyorum kendimi. Farklı yatırım tarzı olan arkadaşlarımız var. Farklı maliyeti olan arkadaşlarımız var. Onlara da saygı duyuyoruz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Pazar günü de yirmi birde görüşmek dileğiyle diyorum canlı yayında. Umarım bir aksilik çıkmaz. Orada da kısa kısa hisselerinizi analiz edeceğim. Yarın da üç büyük hisseden bir yine bir teknik analiz videosu oluşturacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yarınki videoyu da yine bu saatlerde izliyor olursunuz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum.